Sevgili öğrenciler, bu dersimizde relative clause'un aitlik, sahiplik bildiren relative pronoun'u olan whose relative pronoun'unu göreceğiz. Hep birlikte ilk slaytımıza bakalım. Tanımladığımız isim, biliyorsunuz relative clause'larda biz ne yapıyorduk? Bir ismi tanımlıyorduk. Relative clause cümlesinde iyelik bildiriyorsa hem insanlar hem de nesneler için ne kullanacağım? Whose kullanacağım. Bu durumda iyelik belirten e, possessive adjective'lerimiz my, his, her, our, your gibi possessive adjective'lerimi ne yapmayacağım? Kullanmayacağım. Onların yerine whose kullanacağım. Peki ilk örneğimize bakalım. Do you remember the girl? Kızı hatırlıyor musun? Her shin bone was fractured during the training session. Ee, kaval kemiği antrenman sırasında çatladı şeklinde. Burada kimin kaval kemiği çatlıyor? Kızın kaval kemiği çatlıyor, değil mi? Bu iki cümleyi ben ne yapma, benim ne yapmam gerekiyor? Whose'la birleştirmem gerekiyor ki ben e, buradaki kızı tanımlayabileyim. Kim olduğunu belirtebileyim. Bakalım nasıl yapmışız? Do you remember the girl whose shin bone was fractured during the training session şeklinde. Bakın ne kullandım? Whose kullandım. Burada önemli bir şey var, bir nokta var arkadaşlar. E, whose'dan sonra biz mutlaka ne yapmak durumundayız? Bir isim kullanmak durumundayız. Yani whose'u biz tek başına ne yapamayız? Kullanamayız. Ve whose kendisinden önceki gelen nesneye ne yapıyor ya da kişiye aitlik bildirir arkadaşlar. E, ikinci e, örneğimize bakalım. I pruned the tree, its branches were shading my kitchen. Ağacı budadım, e, dalları bal, dalları e, mutfağımı gölge ediyordu şeklinde çevirebilirim. Burada bakın the tree var ve onun dalları var, değil mi? Bunu nasıl birleştireceğim ben? Şu şekilde I pruned the tree whose branches were shading my kitchen şeklinde ne yapabilirim? Çevirebilirim. Bakın whose'un kullandığım için tekrardan its yazmama gerek yok. Ve kendisinden sonra ne yaptım? Mutlaka bir isim kullandım. Kendisinden önceki gelen nesneyi, nesneye aitlik bildirebilmek için ben ne kullanıyorum? Whose kullanıyorum. Bir sonraki e, slaytımızla devam edelim. E, bu slayttan, bu bilgiden daha önce bahsetmiştik arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere defining, non-defining karşılaştırması yaparken bu bilgiyi vermiştik. Whose e, defining de olsa, non-defining de olsa kesinlikle ne yapılamıyordu? Cümleden çıkarılamıyordu arkadaşlar. Örneklerimize bakalım hemen. Tolstoy was born in eighteen twenty-eight. His works have been translated into almost every language of the world. Tolstoy bin sekiz yüz yirmi sekizde doğdu.
Eserleri neredeyse dünyanın her diline çevrildi şeklinde ne yapabilirim? Ee, çevirebilirim. Burada ortak olan şey ne? Tolstoy ve eserleri. Yani benim bu eserlerin kime ait olduğunu belirtmem gerekiyor. Ee, gördüğünüz üzere bir non-defining yapı var burada. İki virgül arasında verilmiş. Zaten Tolstoy'un kim olduğunu biz biliyoruz. Burada ekstra bilgi veriliyor. Tolstoy, whose works have been translated into almost every language of the world, was born in eighteen twenty-eight şeklinde ne yapabilirim? Ç- e, düzenleyebilirim. Buradaki whose kendisinden sonra bakın ne yaptı? Yine bir isim aldı ki zaten almak zorunda diye belirtmiştik. Ve, ve e, non-defining bir yapı. E, ne yapamıyoruz arkadaşlar? Defining de olsa, non-defining de olsa biz bu whose'u cümleden çıkartıp direkt works şeklinde ne yapamayız? Yazamayız arkadaşlar. Ya da works'ü de çıkartalım, sadece whose kullanalım dersek o da doğru olmaz. Mutlaka bu ikili yan yana kullanılması lazım. Whose ve kendisinden sonra bir isim mutlaka olması lazım. Evet, bir sonrakine baktığımız zaman ise whose ile oluşturulan phrase relative clause cümlesinin hem öznesi hem de nesnesi konumunda yer alabilir arkadaşlar. Hemen ona da bakalım. For this position I have a friend whose talents I believe in. Bakın, yeteneklerine güvendiğim bir arkadaşım var bu pozisyon için diyor. Ee, burada talents nedir? E, relative clause'un nesnesi konumundadır. E, whose'la ben ne yapabiliyorum demek ki? Hem nesne konumunda hem de e, özne konumunda verebiliyorum. E, bakalım özne konumunda nasıl kullanılmış? John, whose brother was also a musician, performs more than a hundred concerts every year. Bakın burada ise özne konumunda, özne konumunda olduğunu anlamak çok kolaydı, hatırlayacaksınız. E, relative pronoun özne konumunda olduğu zaman kendisinden sonra ne yapıyordu? Doğrudan bir yardımcı fiil ya da fiil alıyordu. Ee, burada da gördüğünüz üzere kendisinden sonra doğrudan bir e, yardımcı fiil aldığı için e, whose brother'ın biz burada özne konumunda olduğunu anlayabiliyoruz. Bir sonraki kullanımımızla devam edelim. Whose yerine nesneler için the noun of which de kullanılabilir. Bu tür kullanımlar daha çok non-defining relative clause yapılarında görülür arkadaşlar. Ee, örnek örneğimize bakalım hemen. The government has decided to implement a new monetary policy. Its effects will be seen within a few years. Bakın buradaki nesnem nedir? Ortak olan şey. A new monetary policy ve its effects. Neyin etkileri? Yeni para politikasının etkileri. Benim şimdi bu cümleyi birleştirmemi istiyor. Nasıl birleştirmiş arkadaşlar? Biz ne yapıyorduk? Whose kullandığımız zaman relative clause'da e, verilen relative e, eject, possessive adjective'i cümlemizden çıkartıyorduk ve onun yerine whose yazıyorduk. Ve cümlemizi şu şekilde yazabiliyoruz arkadaşlar. The government had, has decided to implement a new monetary policy.
Whose effects will be seen within a few years şeklinde ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Ayrıca yine aynı anlama gelecek. Herhangi, anlamda herhangi bir değişiklik olmayacak ama yapı olarak farklı bir e, yolum daha var bunu belirtmek için. The government has decided to implement a new monetary policy, the effects of which will be seen within a few years şeklinde e, de yazabiliyorum. Bakın burada ne yaptım? E, noun'u öncesinde kullandım. Kendisinden sonra of kullandım ve daha sonra da which relative pronoun'unu kullandım arkadaşlar. Bir sonraki yapımıza bakalım. Tanımlanan ismin önünde bir edat var ise bu edat whose ile başlayan cümlenin başına da getirilebilir. Ee, örnek cümlelerimize bakalım hemen. This is the company we have been in contact with its founders for a few months. Şirket bu, kurucularıyla birkaç aydır nedir iletişim halindeyiz şeklinde çevirebiliriz. Ee, şirket ve kurucuları, bakın burada whose'u nerede kullanacağım ben? Burada kullanacağım. Sahiplik belirteceğim. Neyin kurucuları? Şirketin kurucuları şeklinde. Hemen cümlemizi nasıl yazıyoruz ona bir bakalım. This is the company with whose founders we have been in contact for a few months. Bakın burada ne yaptım? E, preposition'ımı yani edatımı whose'dan önce kullandım arkadaşlar. E, burada sadece e, bu şekilde yazmam gerekmiyor. Ayrıca ben ne yapabilirim? With'i olduğu yerde de bırakabilirim. Herhangi bir sıkıntı oluşturmaz. Bir sonraki örneğimize bakalım. Professors are the people we attach importance to their opinions a lot. Profesörler insanlardır. İnsanlardır. Hangi insanlardır e, diye biz bunu tanımlayacağız. Biz onların e, görüşlerine, fikirlerine ne yaparız? Çok önem veririz şeklinde e, söyleyebiliyoruz. Burada şimdi birleştirdiğimiz zaman nasıl olacak? Professors are the people to, bakın ne yaptım? Preposition'ımı yine whose'dan önce kullandım. To whose opinion we attach importance a lot şeklinde de ne yapabilirim? Yazabilirim. Evet, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.